Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz ve bugünkü sorumuzu soruyorum. Aşkta kazanan olacak mıyım? Aşkta ben mi kazanacağım? Bu aşkta ne zaman yüzüm gülecek diyen arkadaşlarım için iki tane destemiz var. Ve bu iki deste de birbirinin içine mi karışmış? Evet, öyle olmuş. Şu anda fark ettim güzellerim. Hemen onlara bir bakalım başka karışan var mıymış diye. Yokmuş. Tamam. Şimdi güzellerim sorumuz şu. Aşkta kazanan olacak mıyım? İki tane destemiz var. Birincisi Lightseer Tarot, ikincisi Mermaid Tarot. Hangisiyle enerjinizin tuttuğunu hissediyorsanız, hangi deste sizi böyle kendine doğru çekiyorsa, hangisini böyle oradan alıp elinize böyle bir karıştırasınız geliyorsa onu seçebilirsiniz. Şimdi ben bu birinci deste, bu ikinci deste, birinci desteği Lightseer Tarot'u seçenlerin aşk falından başlıyor olacağım. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Aşkta kazanacak mısınız? Ne olacaksınız aşkta, aşk hayatınızda neler olacak? Tarot aşk hayatınızla ilgili bize neler söyleyecek? Bu konuda bize bir ipucu verecek mi? Verecekse ne verecek güzellerim? Şimdi açıyorum. Açtım. Kameraya ne oldu böyle ya? Bir odaklanamıyordu. Son zamanlarda bir şeyler oldu buna. Ben anlamıyorum ne oldu. Şimdi odaklanıyoruz güzellerim. Aşkta kazanacak mıyım? Aşkta ne zaman kazanacağım? Aşk hayatımda ne zaman her şey istediğim gibi gidecek ve kiminle olacağım? Hayatıma kim girecek? Bu sorulardan eee, başlayalım bakalım. Kılıç beşlisi, araba kartı, para beşlisi ve değnek onlusu. Şimdi güzellerim bakın diyor ki aşkta zaten zamanında bir kazandığınız dönem olmuş ama bu çok geçiciymiş. Yani gelmiş kazanmışsınız, mutlu olmuşsunuz, ondan sonra yalan olmuş. Böyle bir ilişkiden bahsediyor. Ee, yani bunu bir kazanç olarak görmek gerekir mi? Ee, gerekebilir çünkü güzel şeyler de yaşanmış ama bizim aradığımız şey bu değil. Bizim aradığımız şey hani sonunda böyle değnek onlusunu alıp da tası tarağı toplayıp gidilen bir aşk değil, değil mi güzellerim? Yazın yorumlara. Biz bunu istemiyoruz. Yani güzel şeyler yaşayalım, sonra da arkamızı dönelim, gidelim, her şey bitsin. Bunu istemiyoruz. Biz kalıcı bir şey istiyoruz. Bu böyle, tamam, bunu biliyoruz. Bize kalıcı şeylerden bahset. Hani gerçek aşk, ben bundan bahsediyorum. Bana bunları göster. Değnek kup-, e, şey, değnek kraliçesi, kupa kralı, yıkılan kule kartı ve değnek beşlisi. Hmm. Gerçek aşk seni bir yerlerde bekliyor.
Henüz onunla tanışmamışsın. Henüz senin hayatına girmemiş. Henüz ilgi alanına da girmemiş. Haberin yok, tanımıyorsun. Ve bu kişiyi tanıyacağından bahsediyor. E, Kupa Kralı olarak çıkmış. Bize verdiği ilk eril kart. Yengeç, akrep veya balık burcunda veya yükseleninde birisi olabilir. Yıkılan kule ve değnek beşlisi var. Bu kişi senin karşına çıktığında hayatında bir şeyleri değiştirdiğin bir dönem olacak diyor. Ya um, hayatında majör bir değişiklik yaptığın, yani iş değiştirdiğin bir dönem olabilir. Yeni bir okul kazandığın bir dönem olabilir. Ee, veya bir taşınma durumunun olduğu bir dönem olabilir. Hayatında majör bir değişikliğin olduğu bir dönemde bu kişi de gelecek senin hayatına girecek diyor. Peki bu nasıl birisi? Bana biraz bundan bahset. Güneş kartı, Kılıç Prensi, Ölüm kartı ve para onlusu. Ha. Ee, şöyle bir şey, belki sana e, şu an söyleyeceklerim değişik gelebilir. Sen bu kişinin ailesini tanıyor olacaksın. Bak burada para onlusunu vermiş, ölüm kartı ile birlikte. Yani bu kişi em, ya senin ailece görüştüğünüz birisinin bir şeyse, tamam mı? Senin ailen onun ailesiyle görüşüyordur. Ya da am, sen bir şekilde bu kişinin ailesiyle tanışıyor olacaksın diyor. Hatta sanki eskiden beri tanıştığın birisi olabilir. Yani ilişki yaşamamışsın, ilk kez ilişki yaşayacağın birisi ama sanki hani küçüklükten böyle tanıdığın, bildiğin birileri olabilir. Böyle bir şeyden bahsediyor. Ve güneş kartını vermiş e, Kılıç Prensi ile birlikte. Hani sanki şey gibi bu ya. E, uzun zamandır birbirini görmeyen eski e, arkadaşların bir araya gelmesi gibi. Ne bileyim bir ilkokul arkadaşın olabilir, işte bir liseden arkadaşın olabilir ya da çocukluk arkadaşın olabilir. Çok uzun zaman sonra bir araya geliyorsunuz falan. Böyle bir hikayeden bahsediyor bana. Ama bir araya geldiğinizde ölüm ve yeniden doğuş kartını vermiş. İkiniz de çok değişmişsiniz. Yani o hatırladığı kişi e, ile senin şimdiki halin arasında çok fark var. Senin için de aynı öyle. Hani derler ya, dersin ya birisini görsün. Ay baksana ne olmuş yani falan dersin ya böyle eski birilerini görünce. Hani iyi manada birbirinizi gördüğünüz zaman iyi şeyler düşüneceksiniz. Ve Para Kraliçesi, İmparator kartı, Kılıçası ve Ermiş kartı. Hmm. Güzellerim şöyle bir şey var. Am, ya bak sanki kader sizi o zaman da bir araya getirmiş güzellerim. Hani o eski zamanlarda da bir şekilde e, aranızda bir aşk olmamış ama bir şeyler olmuş. Anlatabiliyor muyum? O zaman da kader sizi bir araya getirmiş ama o zaman bir şey yaşanmamış ve şimdi yaşanacak gözüküyor. Sanki doğru zamanı beklemişsiniz ikiniz de gibi bir şey. Peki, Nasıl bir ilişki vaat ediyorsun acaba, onu soralım. Değnek yedilisi, kupa prensi, değnek altılısı ve yıldız kartı. Aa, çok ileriye dönük bir ilişki olabilir bu. Bak. İleriye dönük bir ilişki. Hani sanki ikiniz de birbirinizi aradığınızı buluyorsunuz gibi. İkinizin de aradığı şey sanki bugüne kadar birbirimizdeymiş. Neden bugüne kadar biz birbirimizi bulmadık dercesine. Hatta sizin birlikteliğinizi herkes duyacak, görecek. Böyle gizli saklı değil, insanların gözü önünde yaşayacağınız bir ilişki. Ee, ikiniz de birbirinizi böyle beklemiyordunuz karşılaştığınızda ama ikiniz de birbirinizden çok hoşlandınız. Böyle bir süreç ve sağlam bir ilişkiyi de vaat ediyor. Peki, am, bana biraz daha kendinden bahset. Nasıl birisisin? Kupası, aslan adam kartı, güç kartı ve para yedilisi. Hmm. Çok garantici bir yönü var. Şey değil, hani boş konuşan, işte böyle vaatler veren, sonra o verdiği vaatlerin hiçbirini tutmayan, böyle boş bir insan değil. Ee, bir şey diyorsa onun arkasında duran bir kişilik diyor. Aslan adam güç kartını vermiş. Ee, doğru zamanı beklemek onun işi. Ee, yanlış zamanda bir şeyler yapmak istemez, her zaman doğru zamanı bekler diyor. Ve kupası ile birlikte vermiş. Gerçekten sevdiğini düşündüğünde de, gerçekten e, hani seninle birlikte olmak istediğinde, seni çok sevdiğinde e, sonuna kadar bir ilişkide gidebilecek bir kişi diyor. Peki, peki bu aşkta benim yani benim şu an beni dinleyen arkadaşımın kazanan olması için ne yapması gerekiyor? Yani sen tamam bir şekilde karşısına çıktın, güzel bir ilişki ama e, sonunda bitmemesini istiyoruz biz ya da üzülmek istemiyor benim arkadaşım, değil mi? Böyle güzel şeyler hissedip de sonu da güzel olsun istiyor. Bunun olması için benim arkadaşım ne yapabilir? Kupa sekizlisi, para altılısı, değnek şövalyesi, kılıç kraliçesi. Hmm. Aa, bak. Şimdi diyor ki ikiniz de birbirinizi hem çok iyi tanıyorsunuz. Yani sanki böyle birbirinizin ruhlarını biliyorsunuz güzellerim. Birbirinizin iç dünyasını biliyorsunuz. Hani olur ya, çok iyi tanıdığın birisinin ruhunu bilirsin. Aslında bu kişi yenidir ama hani eskiden tanıyorsundur. İlişki yaşamamışsındır ama bildiğin birisidir. Böyle birisinden bahsediyor bana burada. Em, zaten diyor biz birbirimizi biliyoruz. Biraz böyle eş ruhlar durumu ya da ikiz ruhlar durumu. Daha yeni İngilizce videoda anlattım. Altyazıları da yükledim ama nedense çıkmamış. Ben bunu Merkür Retrosu'na bağladım güzellerim. Böyle bir durum var. Birbirinizin ruhlarını hissediyorsunuz. Mesela e, sen onun gözlerine baktığın zaman böyle sanki etrafındaki her şey duruyor. Onun gözlerine baktığın zaman çok böyle farklı bir şey hissediyorsun. Sanki böyle senin gözlerinden bir enerji çıkıp onun gözlerine doğru gidiyor. Sanki sen bunu hissediyorsun.
Yani normal bir arkadaşına bakmak gibi değil ona bakmak. Böyle bir şeyden bahsediyor bana burada. E, bunu zaten hissedeceksiniz ikiniz de birbirinize karşı diyor. Böyle bir uyumunuz olacak ve sanki birbirinizi tanıyor gibi olacaksınız. Her ne kadar belki çok eskiden karşılaştınız, çok e, ama ve bir şey yaşamadınız ama birbirinizi gördüğünüzde birbirinize aşinasınız, sanki tanıyorsunuz gibi hissedeceğinizi söylüyor. Peki şöyle sorayım, nasıl bir ilişki olur diyelim. Kupa yedilisi, kupa onlusu, aa imparator, aa imparatoriçe ve evliliğe kadar da gider güzellerim, ben daha ne diyeyim yani. Bak, kupa onlusunu vermiş, bu ilişkide diyor evliliğe kadar gidilebilir eğer siz de istiyorsanız. Ve diyor çok da birbirinizle uyumlu güzel bir ilişki yaşarsınız onunla. E, fakat ilişkinin başlarında birbirinize karşı her ne kadar yoğun hisler yaşıyor olsanız da bir güven problemi yaşayabilirsiniz. İkiniz de birbirinize güvenmekte zorlanabilirsiniz. Hani başlayacağım olmayacak, şöyle olacak olmayacak falan gibi olumsuz düşüncelere kapılmayın diyor. Çünkü bu kişiyi tanıyacaksınız. Yani e, para dokuzlusunu da vermiş. Şimdi siz bu kişiyle karşılaştığınızda bunu hissedeceksiniz. Hislerinizi çok fazla yargılamayın diyor. Yani ben bunu hissediyorum ama kesin şöyledir, kesin böyledir, olmayacak bilmem ne falan gibi hislerinizin üstüne böyle olumsuz kendi düşüncelerinizi katmayın diyor. Çünkü bu ilişki çok güzel olacak diyor güzellerim. Ben çok güzel hissettim. Daha da güzelleri gelsin sizi bulsun. Abone olmayı sakın unutmayın. Abone olanların ruh eşleri, ruh ikizleri, twin flame'leri daha çabuk karşılarına çıksın diye niyet ediyorum. Şimdi geçiyorum Mermaid Tarot'a. Ve şimdi geçelim bakalım Mermaid Tarot'u seçen arkadaşlarım. Aşkta kazanan olacak mısınız? Aşk hayatınızda sizi neler bekliyor? Nasıl bir insan hayatınıza girecek? Aşkta kazanan olmanız için ne yapmanız gerekiyor? Kartlar bize ne gibi ipuçları verecek güzellerim? Şimdi kartları karıştırıyorum. Şöyle bir açıyorum. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, hazır mıyız? Odaklan. Evet, çekiyorum. Değnek yedilisi, para üçlüsü, kupa kraliçesi ve ölüm kartı. Şimdi güzellerim, aşkta kazanmaya hazır olun çünkü bu aşk bildiklerinizin hepsini size unutturacak bir aşk. Çünkü bu aşk sizin hayatınıza o kadar ani bir şekilde girecek ki, bak o kadar ani bir şekilde girecek ki hani siz bile şaşıracaksınız.
Bu kişi nereden çıktı ya? Ya şimdi hiç hesapta yoktu böyle bir aşk meselesi. Nereden çıktı geldi benim hayatıma diyeceksiniz ve o da aynı şekilde sizin için diyecek ki ya bu kız da ya da bu çocuk da nereden çıktı benim hayatıma girdi şimdi diyeceksiniz ve bildiğiniz her şeyi de size unutturacak olan bir kişiden bahsediyor. E, duygusal anlamda ona karşı çok yoğun hisler besleyeceğinizi ve bu yoğunluğun tek taraflı da olmayacağını söylüyor. Fakat aranızda çok güçlü bir bağ oluşacak. Özellikle de telepatik bir bağ olabilir aranızda. Sanki böyle birbirinizi hissedeceksiniz. İşte sen mesela onu arayacaksın. O da diyecek ki tam ben, ben de seni arayacaktım. Ya da işte bir mesajlaşar, mesajlaşırken o bir şey söyleyecek. Ben de tam aynı şeyi düşünüyordum. Böyle şeyleri çok sık yaşayacağınız birisi olabilir. Bu kişinin arkadaş çevrenizden ya da böyle sizin tanıdığınız, bildiğiniz bir çevreden olabileceğini gösteriyor. Özellikle de yakın arkadaş çevrenizden birinin ya da iş çevrenizden, okul arkadaşlarınızdan birisinin tanıdığı olabilir ya da onlardan bir tanesi olabilir diyor güzellerim. Ve çok ani bir şekilde hayatınıza girecek ya da belki böyle bir insanı tanıyorsunuz zaten ama aranızda bir aşk ilişkisi bugüne kadar olmamış ve e, bir anda böyle bir şeyler sanki böyle başlıyor gibi vermiş kartlar. Peki devam edelim. Kupa kralı, bakın kralı da verdik, kraliçeyi de verdi. Şöyle yan yana göstereyim size. Kral, kraliçe ikisi de aynı element, yani bize ne diyor? Son derece uyumlu. Aşkta kazanan olacağınız, duygularınızdan anlayan, sizi anlayan, sizi hissedebilen birisi diyor. Kralı da vermiş, kraliçeyi de vermiş güzellerim. İkisi de aynı elementten. Peki devam edelim. Ermiş kartı, büyücü kartı ve kupa prensi. Ya bu, bu kişi sizi çok şaşırtacak. Özelliği bu. Ee, hani böyle sizi gördüğü zaman eli ayağı birbirine dolaşan, ne söyleyeceğini bilmeyen, nasıl davranacağını bilmeyen böyle bir insandan bahsediyorum. Böyle e, sizinle konuşurken saçma sapan konuşabilir E, ve bu diyor hani onun çok heyecanlanacak olmasından dolayı, çünkü aranızda çok güzel bir çekim var, çok böyle güçlü bir e, duygu alışverişi var. O yüzden sizle konuşurken böyle aptal aptal konuştuğunu, ya ne diyor bu, ne saçmalıyor falan diyebilirsiniz. Derseniz merak etmeyin güzellerim, sizden çok hoşlandığı için olacak gözüküyor. Büyücü kartını da vermiş Kupa Prensi ile birlikte. Ve devam edelim. Para Kralı, de Kupa Dörtlüsü. Aa, ama bu kişi ne zaman ortaya çıkacak biliyor musunuz? Am, Siz bir ilişki yaşıyorsunuz ve bitiriyorsunuz tam o boşluk sırasında. Hani bir ilişki yaşadınız, o ilişkiniz bitti. Şimdi diyorsunuz ki hani biraz kafamı dinleyeyim. Ya da um, birazcık böyle ne bileyim gideyim bir tatil yapayım, biraz kendime zaman ayırayım. Şimdi ilişkiyle uğraşmayayım ben dediğiniz bir zamanda. Yani sanki böyle sizin de e, ilişkiye çok açık olmadığınız bir zamanda, hiç de beklemediğiniz bir anda bu kişi karşınıza çıkıyor. Çok ani bir şekilde de karşınıza çıkıyor gözüküyor. Ee, ve e, sanki böyle zihninizi siz boşaltmaya çalışırken, onu unutmaya çalışırken bir taraftan karşınıza çıkacağını söylüyor. Bu ama ilk görüşte aşk güzellerim. Yani bu çok hızlı gelişen bir aşk, ilk görüşte gelişen bir aşk. Bir anda birbirinize karşı çekiminiz oluyor. Bu durum sizi de şaşırtıyor, karşı tarafı da şaşırtıyor. Yani böyle ikiniz de şaşırıp kalıyorsunuz ve devam edelim. Peki ne, ne vaat ediyor bu ilişki? Hierophant, değnek onlusu, adalet kartı ve Knight of Wands. Şimdi güzellerim, bu ilişkinin vaadi e, aşkta acıları üstünden atmak. Bir kere sana en iyi geleceği nokta bu. Yani bugüne kadar aşkta diyorsan ki ya ben hep çile çeken taraf oldum, yeter artık kardeşim, bu nasıl aşk ilişkisidir, bu nasıl kaderdir ya, ben hep e, problemleri ben mi yüklenmek zorundayım ya, bu nedir böyle Allah aşkına diyorsan, kendi hayatına bakıp kendini böyle biraz aşkta sanki hep çile çeken, hep terk edilen, hep yalnız kalan taraf olarak hissediyorsan, diyor ki bu konuya adalet getirecek olan bir kişi. Yani seni e, kendini yalnız hissetmeyeceksin onunlayken. Tek taraflı olduğunu hissetmeyeceksin. Karşı tarafın bencil olduğunu düşünmeyeceksin. İki taraf birlikte uyum içerisinde olacağı bir aşk ilişkisi. Yani senin e, sen ne hissediyorsan karşı taraf da onu hissediyor olacak. Zaten sizi bir araya getiren, bir araya çeken şey de bu olacak gözüküyor. Fakat bu kişi senin karşına çıktığında senin aklında ya da kalbinde birisi olabilir ya da birini yeni yeni böyle unutmaya başlamış olabilirsin. Buna dikkat et. Ve para kraliçesi, mahkeme kartı, kılıç üçlüsü ve para onlusu. Aşkta kazanan oluyorsun. Net bir şekilde aşkta kazanıyorsun. Ee, hem aklının hem kalbinin sesini dinleyerek kazanıyorsun. Ee, ve de diyor ki geçmişte diyor, am, bu geçmişte kalan insanlar var ya, sana acı çektiren, seni üzen, seni hırpalayan insanlar. Bu kişi senin hayatına girdikten sonra o geçmişteki kişiler de gelmeye çalışacaklar. Tekrar tekrar senin kapını çalmaya çalışacaklar. Ama bak, Bak onlara diyorsun ki kusura bakma, geçmiş geçmişte kaldı, artık önümüzdeki maçlara bakıyoruz diyorsun. O geçmişten gelenlere de bay bay yapıyorsun. Hiçbir şekilde onlara yüz vermiyorsun. Böyle vermiş. Yani bu yeni kişi hayatına giriyor ve komple her şeyi sanki siliyor, süpürüyor ve değiştiriyor gibi gözüküyor. Peki devam edelim. Kılıç şövalyesi. Ha, değnek kraliçesi, kılıç ikilisi ve yıkılan kule kartı. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? O eskide kalan var ya, geçmişte kalan. Bu kişi senin hayatına girdikten sonra seni öyle kolay kolay bırakmayabilir. Seni ikna etmek için uğraşabilir. Hatta o yeni sevgilini de bulup onu bile e, hani böyle <laughs> yani rahatsız edebilir demeyeceğim. Ama bir şekilde o yeni sevgilinin kim olduğunu bulup böyle onun açıklarını bulup sana böyle hani sanki bak sen onunla çıkıyorsun, sen onunla birliktesin ama o da aslında böyle böyle. Ya da bak o da aslında şununla çıkmıştı zamanında, ona da bunu bunu yapmıştı, sana da bunu bunu yapabilir. Hani böyle dedikodu, anladın mı? Bak diyor ki o eskiden gelen pişman olup gelecek, seni de öyle kolay kolay bırakmayacak gözüküyor. Eh, yani geç kaldıysa yapacak bir şey yok değil mi güzellerimiz? Zamanında gelseymiş. Geçtikten sonra artık gelse ne olur, gelmese ne olur değil mi güzellerim? Ve burada bir yıkılan kule kartı veriyor. Ee, bu kişinin senin hayatına girdikten sonra birçok şeyi değiştireceğinden bahsediyor. Hatta şu geçmişteki kişiye de çok güzel bir kapak oluyor. Belki seni çok mutlu gördüğünde seni böyle hani hiç beklemiyordu. Sen onu beklersin orada diye zannediyordu ama hiç de beklemiyorsun. Böyle gördüğünde de çok güzel de böyle bir kapak oluyor güzellerim. Şimdi o kapağı yapmayayım ben ama siz anladınız nasıl bir kapak olduğunu. Böyle gördüm. Kesinlikle aşkta kazanan oluyorsunuz diyorum. Ve kanala abone olmayanlar varsa hemen abone olsunlar. Çünkü niyetim şu ki kanala abone olanlar daha çabuk aşkta kazansınlar. Hemen bu haftadan itibaren başlasın sizin grafiklerinizdeki yükselme güzellerim. Hepinizi çok çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum.